Merhaba sevgili izleyenlerim. Üstün yeteneklerin eğitimine meraklı, bu alanda araştırma ve inceleme yapan birçok insan üstün yetenekli ifadesini hala yüksek bir IQ ile ilişkilendirmekte. Bu yüzden geçmişte olduğu gibi bugün de hala üstün yetenekli çocukları belirlemenin en yegane yöntemi IQ testleridir. Fakat çok iyi biliyoruz ki üstün yeteneğin sergilenebileceği alanlar sadece zeka testleriyle elde ettiğimiz yetenek bileşenlerine ait performanslar değildir. Günümüzde üstün yeteneğin sergilenebileceği o kadar çok farklı alan var ki, üstün potansiyeli ortaya çıkaran ve uluslararası kabul yüzdesi yüksek ölçütlerin bulunduğu ölçek ve tekniklerin bu yüzden hızlıca geliştirilmesi kaçınılmazdır. Aksi halde ne olacak biliyor musunuz? Üstün yetenekli birçok insan ne kendisi ne de başkalarınca keşfedilmeden hayatlarına devam edecekler. Yeni bir videoda buluşuncaya dek hoşça kalın.